Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih Tarhan. Survival Games arkadaşlar, Survival Games ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, yeni kanala geçtiğim için ikinci bölümden devam edeceğim. Ee, altıncı bölümden e, eski kanalda beşinci bölüm gelmiştim zaten. Ben tekrar e, si, yeni eski kanala geri döndüğüm için e, ikiden devam etmeyi düşünüyorum. E, arkadaşlar e, sabah mal gibi e, şöyle bir şey oldu, bir olay oldu. Sabah dedim bir iki saat önce arkadaşlar, saat beş gibi falan. Hemen o konudan bahsetmek istiyorum. Ee, ben şey, işte girdim oyuna. Ee, kazandım hatta oyunu. Şöyle de hemen birinin geldiğini hissediyorum. O yüzden buradan uzaklaşmak istiyorum hemen. Ee, işte arkadaşlar oynuyordum böyle. Ee, bot kill falan denedim böyle. <laughs> Adamı öldüremedim. Adam full iron'dı. Belki bot kill'i alırım falan diye şeyinden. Ee, gittim arkadaşlar e, bot kill'e. Adam atladı aşağı suya. iki üç tane vurdum, uzaklaştım. üç tane ok attım falan böyle. Getnes attım ona. Deathmatch'ti falan, adamı öldürdüm. Kazandım öyle. Ee, sonra bir baktım video çekmemiş. iki üç elde zaten arkalandım. Ee, iki kere bu map'i oynuyorum şu an. Bugün e, burada şey crafting'de şey yaparken adam geldi öldürdü beni. Arkadan Diamond Sword'la. Abi benim yine mallığım tuttu olur. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı öleceğim sandım. Ciddiyim, bir an öleceğim sandım. Gapple direkt götürdüm arkadaşlar orada. Göt korkusundan. Şuradan gidip bir ok yapmak istiyorum arkalanmadan bir daha. Bir adam.
Yakalayalım da. Nerede? Aha, orada biri var. Tanı almak istiyorum. Birader, o yüzden özür dilerim target attığım için. Ee, hadi. Çok açtı araya ya. Ya da gitmeyeceğim. Başka adamlar bulabilirim. Bakalım. Ee, arkadaşlar kanalın içeriğini değiştirebilirim. Yani P V P kanalı yapabilirim, yapmayabilirim. Ee, Wolf Team bıraktım zaten. Wolf Team videosu gelmeyecek de. Belki böyle binde bir falan belki montaj yaparım. O da binde bir arkadaşlar. Birader hadi. Kaçır o oku da. Bu oku da kaçır. Sıçtım ağzına. Siktir lan, vuramıyorum. Yemin ediyorum vuramadım. Yapılı var mı? Şimdi size teşekkürler. E, videoya like at, e, aktifliği geri toplamaya çalışıyorum. Uzun zamandır e, video atmadığım için, kanala geri döndüğüm için e, aktifliği geri toplamaya çalışıyorum. Bu yüzden de bir her gören bir like atarsa e, çok güzel olur diyeceğim de çok kişi izlemiyor zaten. İzleyen üç beş kişi falan var. E, o yüzden bilemiyorum. E, belki çok uzun olabilir bu aktifliği toplamam. Ama bakacağız. E, her gün böyle video atmaya çalışacağım. Zaten şimdi e, çıkartabildiğim kadar çıkartmaya çalışacağım şimdi. E, e, okul olduğu için, e, olduğum için benim derse çok fazla önem vermem lazım benim istediğim bölümü alabilmem için. O yüzden de <sighs> Çalışmam lazım işte, o kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoya like atıp e, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.